Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kamera arkası görüntüleriyle sizlerin karşınızdayım. Gece Kulübü'nden yeni kamera arkası görüntüler geldi arkadaşlar. Bu kamera arkası görüntülerini sizlere aktarmak için geldim. Mert Ramazan Demir'in Gece Kulübü'nde eğlenirken görüntüleri geldi arkadaşlar. Kamera arkası Gece Kulübü'nden sizlere aktarıyorum. Sizler de bu sahneyi izlediğiniz ve nasıl bulduysanız yorumlarda yazabilirsiniz. Güzel paylaşımlarımız gelecek kamera arkası 31. bölümde ilgili arkadaşlar. Spoiler bilgileri de paylaştığım kimler izlemediyse kanalıma girip izleyebilir. Güzel paylaşımlarımızdan anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif edersiniz. Tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bizi takipte kalanlar tüm gelişmelerden, magazin haberlerinden, paylaşımlarımızdan anında haberdar olabilecek arkadaşlar. Şimdilik sizi güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı okuyup yanıt vermeye çalışacağım arkadaşlar.